Muğla Büyükşehir Belediyesi, Fethiye'ye yakın konumda yer alan Şövalye Adası'nda ikamet edenler ile Fethiye'den adaya günübirlik ziyarette bulunmak isteyen vatandaşlar ve turistler için Fethiye-Şövalye Adası deniz ulaşım seferlerini başlattı.
3 senedir böyle yolcu motorumuz yoktu. Büyükşehir'e çok teşekkür ederiz. Buradan Fethiye'den mesela hiç yoktu. Şat'tan var. Şat'a da arabasıyla giden için güzel. Oradan bayağı 350, 700, 1000 o fiyatlarla. Çok memnunuz, çok iyi oldu, çok şükür.
Ben Nilgün Özer. Çocukluğumdan beri Şövalye Adası'nda yaşıyorum yazları. Çocukluğumda böyle 5-6 tane motorumuz vardı. Hep böyle saatli gidip geliyordu. Çok rahattık. Fakat 5-6 seneden beri hemen hemen hatta 8 seneden beri bütün motorlarımız bitti. Belediyeye defalarca söylemiştik. Şimdiye kadar hiç duyulmamıştı sesimiz. Ama bu motoru görünce o kadar çok sevindik ve o kadar memnunuz ki. Yani binlerce teşekkürler Muğla Belediye'mize, Fethiye Belediye'mize hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok büyük bir hizmet oldu bizim için. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Kaptanımız mükemmel, çalışanımız öyle, teknemiz, her şey mükemmel.
Murat Kıvrak. Güzel buluyoruz. Halk olarak senelerden beri Şövalye Adası sakinleri olarak zaten ihtiyacımız vardı. Belediyenin de bu kapsamda ihtiyaca hizmet yapmasına sevindik halk olarak. Tatil yapmaya geliyorsun, eşinle, dostunla, arkadaşınla, ailenle. Deniz teknesine ulaşmak çok zor oluyordu. Bu bizim için Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni kendi adıma kutluyorum yani güzel bir çalışma olmuş yani.
Belma Özer. Arabamız olmadığı için Şat'tan gidip gelmemiz bizim çok zordu. Ama şimdi buraya olunca rahatça çarşıda işlerimizi yapabiliyoruz. Alacağımızı alabiliyoruz. Dönüşümüz de uygun saatlerde işimizi görüp gidiyoruz. Yani çok memnunuz. İyi ki koydu Muğla Büyükşehir bu hizmeti bize. Fiyatlar gayet uygun. Biz 65 yaş üzeri olunca da bizim için bir sıkıntı yok. Ama versek de yani bu fiyat normal bir fiyat bizim için. Bizlere bu hizmeti veren tüm insanlara hepsine çok teşekkür ederiz.